Ve yılların hasretini dindirecek olan Portekiz'deki maçı sabırsızlıkla bekleyen Fenerbahçe camiasında transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ali Koç'un yerine geçmek isteyen isim resmileşmişken, yerel basına göre Fenerbahçe yönetiminin ikna ettiği, sıkıntıda olan kulübün elinden çaldığı maestro 8 numara haberleştirildiği gibi En-Nesyri'ye de sürpriz talip çıktı. Nasıl mı? Evet, öncelikle lütfen ama lütfen bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe'nin UEFA Şampiyonlar Ligi play-off rövanş maçında çarşamba günü Benfica ile oynayacağı tarihi maçın hakemi belli oldu. Tanıdık isim atandı. Portekiz'deki tarihi maçı Galatasaraylıların Fenerbahçeli olmakla itham ettiği, daha önce de derbiyi yöneten Sloven hakem Slavko Vincic yönetecekken, Süper Lig'de Galatasaray transferde çıtayı bayağı bir yukarıya taşıdı. Ali Koç sağ olsun. Öyle ki dünya ünlü muhabir Fabrizio Romano'nun haberine göre Galatasaray ve Monaco Wilfried Singo transferi için 30+5 milyon euro ve sonraki satıştan %10 karşılığında anlaşma sağladığı bilgisini verirken, Galatasaray böylelikle bir yaz transfer döneminde 75 milyon euroya lig tarihinin en pahalı transferini yaptığı gibi Singo transferiyle de Türk futbol tarihinde en büyük bedel harcayarak defans oyuncusunu almış oldu. Bu yaz transfer döneminde Galatasaray futbolculara tam 120 milyon euro harcadı. İşin en tuhaf kısmı ise Osimhen transferinden sonra sarı kırmızılı kulüp limitini 20 milyon euro aşmalarına rağmen şimdi de 30 milyon euroya başka bir oyuncuyu alabildiler. Peki Fenerbahçe yönetimi rakibi böyle güçleniyorken ne yapıyor? Neden izliyor? Şu da var ki Ali Koç yönetimi önceki yıllarda Ersun Yanal'ın ikinci döneminde şampiyonluğa oynarken transfer yapmak istediğinde limiti aştığı gerekçesiyle spor kamuoyu ayaklanmış, Fenerbahçe sol bek transferini gerçekleştirememişti ancak Galatasaray olunca her şey ne hikmetse normal karşılanıyor. Herkes suspus, Fenerbahçe yönetimi de. İşte burada da doğru rekabet gerçekleşemeyip Ali Koç yönetimindeki Fenerbahçe Galatasaray'ın yaptığı her haltı izlemesiyle kalıp şampiyonluklarına şahit oluyorken rekabette Fenerbahçe'yi tekrar eski günlerine kavuşturmak isteyen Sadettin Saran da resmileşti. Şöyle ki Ali Koç başkanlığında 10 yıl üst üste Galatasaray'ın şampiyonluklarını görmek istemeyen camiada önemli gündem maddesi seçim.
Ali Koç'un başkanlık yapmaya başladığı dönemden 7 yıldan bu yana şampiyon olamayan ekipte taraftar ve camia baskısıyla seçim kararı alınmıştı. Yeni yapılacak seçim için muhtemel adaylar Hakan Bilal Kutlualp, Sadettin Saran ve Ali Koç olarak ön plana çıkmıştı. Bu isimlerden Saadettin Saran'ın adaylığı bugün resmiyete kavuştu. Gözümüz aydın. Sadettin Saran yeni haftanın ilk günü itibariyle Fenerbahçe başkan adaylığı için gerekli 500 imzayı kulübün Yüksek Divan Kurulu'na teslim etmiş oldu ve başkan adaylığını resmileştirdi. Fenerbahçe'yi ilgilendiren transfer haberlerine geçecek olursak sevindirici bir ayrılık yaşanacak gibi. Sonunda Fenerbahçe ondan kurtuluyor. Fabrizio Romano beklenen gelişmeyi aktararak X hesabından İstanbul ekibi Brezilyalı stoper Diego Carlos için hem kiralık hem de bonservisli tekliflere açık. Oyuncunun kısa süre içinde takımdan ayrılması mümkün görünüyor. Transfer döneminin başlarında Fransız ekibi Lille resmi bir girişimde bulunmuştu müjdesini verirken Fenerbahçe yönetiminin ikna ettiği oyuncu da haberleştirildi. Pas ustası virtüöz sarı lacivertli formaya doğru. Evet, orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını yürüten Fenerbahçe'de listenin ilk sırasında Yuri Tielemans yer alıyordu. Patron Mourinho'nun onay vermesinin hemen ardından Belçikalı yıldızla görüşen yönetim oyuncuyu ikna etmeyi başardı. Deneyimli futbolcuyla büyük ölçüde anlaşan Sarı Lacivertliler Aston Villa ile sıkı bir pazarlığa girişti. İngilizler Yuri Tielemans için pazarlık masasına 35 milyon euro ile oturdu. Fenerbahçe yönetimi bu rakamı düşürmek adına temaslarını sıklaştırdı. Taraflar arasında görüşmelerin devam ettiği ve Sarı Lacivertlilerin bu transferi bu hafta içerisinde noktalamak istediği belirtildi. Tielemans'ı Fenerbahçe'ye getirecek en önemli etkenlerden biri ise Aston Villa ekonomik anlamda bayağı zordu ki İngiliz ekibi önemli satışlar yapmasına rağmen son 3 sezonluk periyotta yüksek maaşlar ve son olarak Şampiyonlar Ligi bileti alamaması yüzünden sıkıntıda. Temmuz ayında UEFA maaş bütçesi gelirinin %80'ini aştığı için Villa'ya 9,5 milyon pound ceza verdi. Premier Lig'de ise puan cezası da gelebilir. Kulüp menajeri Unai Emery son olarak Ramsey'i 45 milyon euroya Newcastle'a satmalarına rağmen daha fazla oyuncu göndermeleri gerektiğini açıkladı. Ve bunu fırsat bilen Fenerbahçe yönetimi de Belçikalı starı İstanbul'a getirmek için yoğun çaba sarf ediyor. Umarız Ali Koç ve kurmayları bu yetenekli isme sarı lacivertli formayı giydirebilir diyoruz ve Diğer yandan Milan transferde yeni rotasını Faslı golcü Yusuf En-Nesyri'ye çevirdi. Fas basınından El Muntahab, Victor Boniface transferinin sağlık kontrollerinde yaşanan sorunlar nedeniyle iptal olmasının hemen ardından Milan, hücum hattını güçlendirmek adına En-Nesyri'yi öncelik listesine aldığına dikkat çekti. Haberde Fenerbahçe teknik patronu Jose Mourinho'nun yıldız golcüsünü bırakmak istemediği vurgulanırken, Sırp forvet Dušan Vlahovic'in Sarı lacivertlilere imza atması halinde En-Nesyri'nin ayrılığına kapı aralanabileceği belirtildi. Milan'ın bu senaryoda fırsatı değerlendirmeyi ve Fenerbahçe'yi ikna ederek En-Nesyri transferini bitirmeyi hedeflediği aktarıldı. Son olarak Benfica'da Kerem Aktürkoğlu huzursuzluğu patladı. Portekiz ekibinde Kerem Aktürkoğlu, Tondela maçında oyuna 67. dakikada girmesi ve sergilediği performans nedeniyle hayal kırıklığı yaşadı. Portekiz basınında çıkan haberlere göre milli futbolcu Bruno Lage'nin kendisini oyuna daha erken sokmamasından ve ısınmak için yeterli süre olmamasından memnun kalmadı. Ayrıca 20. dakikadan fazla sahada kaldığı süre boyunca ne gol ne de asist yapabilmesi kendi performansından memnuniyetsizliğine neden oldu. Bu olayların ardından Kerem Aktürkoğlu'nun geleceği de gündeme geldi. Fenerbahçe'nin oyuncuyla yakından ilgilendiği ve Benfica'ya resmi teklif yaptığı biliniyor. Ancak son gelen haberlere göre Benfica Başkanı Rui Costa'nın oyuncuyu takımda tutma kararı aldığı ve transferin gerçekleşmediği belirtildi. Ancak yerel basına bakacak olursak playoff maçlarından sonra Fenerbahçe yönetimi Portekizlilerle tekrar masaya oturacak ve bu transferi bitirecek. Hatta oyuncunun Perşembe Cuma günü Fenerbahçe'ye imza atmak için İstanbul'a geleceği bile iddia ediliyor. Bakalım Kerem Fenerbahçe transfer hikayesi nasıl sonlanacak?